Hak bir vesile için bile Allah'a ulaştırma, peygambere ulaştırma yolunda gayrimeşru yöntemler kullanılmaz, caiz değildir. Hak hedefin vesileleri de haktır. Böyle yüce bir mefküreye bağlı olmadan yaşama duygusu insanın kendi kendisini aldatmasıdır. İhlas diyebiliyorsam, rıza diyebiliyorsam, Allah'ım aşkın, iştiyakın diyebiliyorsam, yaşamanın bir anlamı var. Yaşatmak için yaşayan insanların en önemli unvanları, geçen de bir vesileyle bahsedildiği gibi şefkattir. Taşa, toprağa, ağaca, haşerata, hayvanata ve en üst seviyede insana şefkattir. Bütün insanlığı mütedahil daireler halinde mütalaya alarak hepsine karşı nisbi, izafi bir münasebet duyma. Bütün insanlar Allah'ın ahseni takviminde mazhar, onun aynası, onu gösteren birer ayna olması itibariyle onlara karşı saygı duymak. Dini, dini mübini İslam'ı ve dindarı yürekten sevmek. Fakat başkalarına karşı da saygılı olmak. Hele değerleri itibariyle, kendilerine ait hususiyetleri itibariyle katiyen onları sorgulamaya almamak. O yapıyorsa onun yaptığını yedi cihan bir araya gelse yıkamaz. Bir meşale ki Allah yakmış, onu kimse söndüremez. La yantafi, sönmez ve söndürülmez. Kendini bu yola adamış insanlar böyle bir taraftan hareket ederken bir taraftan da kendi enerjilerini üretmeleri lazım. Hiç yorulmamaları lazım. Sahabe-i kiram efendilerimiz gibi hep koşmaları lazım. Ama kendileri için değil. Hazreti Murat Hudavendigar aleyhir rahmetü ve gufran Hazretleri gibi attan inmeye söz. Attan inmeye söz felsefesiyle dünyanın dört bir yanına atını mahmuzlayıp koşmak suretiyle enerjileri vicdanlarından geliyor. Allah'la irtibatlarından geliyor. Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'ın arkasından koşmalarından geliyor. O onları besliyor. Derde dermandır bu dert. Dertliyi sever Samet. Dertliyi sever Samet. Derde dermandır ahad. Fazlı seni bulmaz mı? Endişe duygusunu, korku duygusunu bütün bütün ayaklar altına almak lazım. Hücumat-ı sitede insanı derdest eden bir yönüyle ayağına pranga, boynuna tasma olan bir maraz varsa o da korku marazıdır. Korkuya takılmamak lazım.
Korkuya takılırsanız hafizan Allah, korktuğunuz şeye maruz kalırsınız. Cihanı başıma ateş yapsanız, hakikati Kur'aniye'ye feda olan bu baş, zındıkaya teslimi silah etmeyecektir. Ben rahmeti ilahiden ümit ediyorum ki, mevtim hayatımdan ziyade dine hizmet edecektir. Hepimiz onu demeliyiz. Korkuya karşı meydan okumalıyız. Korkunun yüzüne tükürüyor. Tehdidin yüzüne tükürüyor. Tehcirin yüzüne tükürüyor. İfnanın, ibadenin yüzüne tükürüyor. Müesseseleri işgal etmenin yüzüne tükürüyor. Kim haklı çıkıyor? Onu zaman gösteriyor. Kim haklı çıkacak? Onu hiçbir zaman yalan söylemeyen zaman, tefsirini hep isabetli ortaya koyan zaman gösterecektir.